Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Woohoo! Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yolculuk vlogu çekeceğiz. Nereye gidiyoruz? Taflan'a benim yazlığım var. Benim dedim yani bizim ailemizin Taflan'da yazlığı var arkadaşlar. Yaz da geldiği için, okullar da kapandığı için bugün yolculuğa çıkıyoruz. Yani Taflan'a gideceğiz. Orada çok güzel vloglar gelecek. Yazın çok eğlenceli vloglarım olacak. Merak etmeyin. Evet, şimdi direkt bir şey söylemek istiyorum. Çok konuşamıyorum, o yüzden böyle saçma sapan şu an şey olurum. Arkadaşlar, annemler geç çıkacağımızı söylediler. Kaça çıkacağımızı ben de bilmiyorum. Akşam çıkabiliriz, gece çıkabiliriz. Gecenin köründe bile çıkabiliriz. Hiç bilmiyorum. Okey mi? O yüzden şu an hemen açmak istedim. Nedenini ben de bilmiyorum. Çantalarım hazır, kitaplarımı koydum. Her şeyim hazır arkadaşlar. Makyaj malzemelerim, ders kitaplarım, okuma kitaplarım, kıyafetlerim. Her şey hazır. Saç şeyleri vesaire vesaire bir sürü şey hazır yani. Her şeyi hazırladım. O şekilde. Sizleri öpüyorum. Çok uzattım. Çok uzattım hem de. Yolculuğa çıkacağımız zamanda tekrardan açacağım. Öptüm, bye. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi annem dedi ki geldi. <laughs> Bana dedi ki çıkıyoruz. Gideceğiz birazdan. Birazdan babam gelir. Gideceğiz dedi. Ben de okey. Yani şimdi benim arkadaşlar üstüm zaten bu üste gideceğim. Ama altında pijama var. Pijamamı değiştireceğim. Kot pantolon giyeceğim. Sonra yola çıkacağız zaten. O şekilde benim yani babamın gelmesini bekliyoruz bir yandan da. Çantalarım falan her şey burada hazır gördüğünüz üzere. O şekilde yolculukta da çekerim. Öyle yani. O şekilde bir haber vermek istedim. Öptüm. Bye. Evet arkadaşlar, giyindim. Şimdi kombinimi göstermek istiyorum. Şöyle. Böyle bir kot pantolon altıma. Üstümde zaten bu var dediğim gibi de üstüne şöyle bir yelek mi denir? Ne bileyim, kot yelek gibi bir şey aldım ve bu şekilde. Bu arada benim şey almam lazımmış. Diş fırçası falan var. Onları koyacağım çantama. Sonra gideceğiz. Hala babam gelmedi. Bilmiyorum. Neyse gelir ya. Hallederiz diye düşünüyorum. Neyse. Sürekli aç kapa yapacağım bu vlogda. O yüzden şimdiden özür dilerim.
O zaman şimdilik öptüm. Artık evden çıkarken falan açarım diye düşünüyorum. Bir daha açar mıyım? Zannetmiyorum. Neyse. Saçımı başımı biraz toparlayacağım. Sonra çok hafif bir makyaj yapacağım. Yüzümü bir düzelteyim yani. Çünkü sizinle full böyle video çekeceğim falan ya. Bir yüzüm gözüm düzgün olsun değil mi yani? Hani neyse ben bir saçımı başımı düzelteyim. Makyajımı yapayım. Ondan sonra zaten babam gelir diye düşünüyorum. Sonra çıkarız. Öptüm. Evet arkadaşlar, sonunda babam geldi. Bir babamı alkışlayalım. Neyse. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben buradaki çantalarımı, her şeyimi gittim kapının önüne koydum. Bu arada ben yeni fark ettim. 3 çanta 2 poşetle gidiyorum ve daha alacağım bir sürü kitap, bir sürü şey vesaire vesaire, bir sürü bir şeyler bir şeyler var burada. Yani sıkıntı. <laughs> Neyse onları da hallederiz sonra. Annemler şu an oturuyor. Şoktayım. Hani gidecektik anne. Diyorlar ki ekmek arası Zehra gel hemen. Bayağı oturup şimdi yemek yiyeceğiz galiba. Yani uzun sürecek, ondan bahsediyorum. Neyse. Çıkacağımız zaman artık açacağım. Çünkü bir türlü çıkamıyoruz. Sayelerinde bir türlü çıkamıyoruz. Ben çantalarımı gittim kapının önüne koydum. Hala yemek yiyorlar orada. Ne yapıyorlar bilmiyorum da. Neyse. Çıkacağız işte. Bu arada makyaj da yaptım. Biraz süslendim. Çok şu an kamerada belli olmuyor ama bolca kapatıcı, bolca allık, bolca ruj zaten ruj bence belli. Ruj zaten belli oluyor, konuşamadım. Bir de rimelim de belli olmuyor. Böyle aslında şöyle bir kıvrılma var ama yok, gözükmüyor yani, anlamıyorum ben. Bir de benim kirpiklerim biraz düşük arkadaşlar. Bak. Abi nasıl gösterebileceğim bu kirpiklerin burada böyle durduğunu. Neyse, öptüm öptüm. Bye. Şimdilik bye bye yani. Açacağım inşallah bitirirlerse işlerini. Bu şekilde öptüm öptüm öptüm. Çağırıyorlar, duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz hiç bilmiyorum ama duymanız lazım yani. Neyse şimdi kapatıyorum. İnşallah işlerini bitirecekler ve biz de çıkacağız yola. İnşallah.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir yolculuktu bence. Ben çok sevdim. Yani zor da olsa yolculuğumuzu yaptığımızı düşünüyorum. En yakın zamanda buradaki odam için, yani yazdığım, ay konuşamıyorum. Yazlıktaki odamın bir turunu da çekerim size yakın bir zamanda. Sizleri kocaman öpüyorum. Bay bayın. Benimle kalın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.